Herkese selam. Bugün sizlere Argent nasıl evcilleştirilir bunu göstermeye çalışacağım. Şimdi öncelikle haritanın şu anda şuradan şu kısmına doğru gidiyoruz. Şimdi benim gittiğim yere gideceksiniz siz de. Ya orada Argent bulabilirsiniz. Haritanın sağ üst köşesinde dağ var. Oradan bulabilirsiniz. En sağ üst köşesinde küçük bir ada var. Etçiller Adası. Oradan da bulabilirsiniz. Yani Argent çıkıyor bayağı yerlerde ama şu anda benim olduğum bölgede çıkmıyor. Şu anda tam karşı adamız. Buradan yanıma hiçbir dinozor almayacağım çünkü Argent'ın bende eğri var. Bana yük olsun istemiyorum. Yanımda gelen hayvan. Bakın karşıda Redwood var. Redwood'a gidiyoruz. Redwood'da çıkıyor. Allah Allah, öleceğim dur. Bu dinozoru ölmeden karşıya geçebilirsek evcilleştirme bir. Bu dinozoru evcilleştirmeyi göstermeye çalışacağım. Daha sık böyle evcilleştirme videoları gelmesini istiyorsanız mesela atıyorum Spino nasıl evcilleştirilir gibi. Bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız bu videoya 5 like gelmesi benim için yeterli. Redwood'a gidiyorum şu anda. Enerji. Lan Mega Piranha git. Git. Oğlum elimde hiçbir şey yok. Hayır. Kaçtır. Ya. Ben koşuyorum. Ya yeter ya. Evet öldük. Neyse ben gideyim Redwood'a. Şimdi ayaküstü giderken de tabii ki videoyu dondurup gideceğim. Bataklığa gittiğimde. Argent'ın bir özelliği var. Argentavis'in. Şöyle bir özelliği var kendisinin. Dinozorları ayağıyla tutabiliyor. Evet. O özelliğin nasıl yapıldığını da göstereceğim. Dinozorları ayağıyla tutup istediğiniz yere götürebilirsiniz. Ayağınızın altındayken vurabilirsiniz dinozora. Ama belirli hayvanları tutuyor. Geliyor bak, geliyor geliyor. Yolunu değiştirdi.
Bunu da söylemeden geçmeyeyim dedim. Evet. Şuradan hemen geçebilir miyim? Geçerim. Tamam, Redwood'a ayak basmış oluyoruz şu anda. Redwood tehlikeli bir yer. Tita. Hava kararıyor. Keşke hava kararırken gelmeseydim buraya. Şimdi bu canlıyı bayıltıcı okla, bayıltıcı dartla, ikisiyle de evcilleştirebilirsiniz. Ha, yumrukla da mı evcilleştirebilirsiniz onu bilmiyorum. Onu hiç denemedim. Ama belki denerseniz tahta sopayla falan belki evcilleştirebilirsiniz eğer canı çok gitmezse. Bir Argent bulmaya çalışıyorum. Terör kuşları. Carnotaurus. Sen Argent mısın lan? Yok, değilmiş. 28 seviye miydi o? Devenin nalı. Git lan Karno. Öl. Çiğ lezzetli et ve lezzetli et ile hangi mamayı yediğini bilmiyorum. Ona da sen bakabilirsiniz. Üzgünüm. Bulamadım ve ezberleyemedim. Ya göremedim. Ya aslında vaktim olmadı çok. Lan lezzetli et çıkıyor diye biliyorum. Lezzetli et, çiğ et ve hangi mamayı yediğini bilmiyorum dediğim gibi onlarla evcilleştirebilirsiniz. Ben şimdi bir Argent bulup geliyorum. Evet, Argent bulmayı başardım. Gider misiniz Titanormalar ve işte Titanorma. Söyleyemiyorum adını. Nereye gitti? Sen bana saldırmayacaksın değil mi? Biraz karanlık olsa da. Aa, orada. Şimdi benim buna sıkmam lazım. Sıkmayı başardım, sıkamamışım. Oğlum çok hızlı bu ya. Dur lan bir yerinde. Oha. Tamamdır. Buna böyle sıkıyorsunuz.
Keşke gece gelmeseydim. Evet, benden kaçmaya çalışmış. Kaçmaya çalıştı, kaçamadı. Yolda bir purlovya gördüm, öldürdüm ve içinden lezzetli çıktı şansa. Yedi bir tanesini. Bu şekilde hızlı bir şekilde bayıltıp evcilleştirebilirsiniz. Bu evcilleştirdi mi benim şansım tekrardan oluşacak. Çünkü ben de bunun eğeri olduğu için rahat bir şekilde eve geri dönebileceğim. Argentlar bence gerçekten güzel dinozorlar. Yavaşlar. Kabul ediyorum, acayip yavaşlar hatta. Ama hız vererek çok güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Veya God konsolunuz varsa da tabii. Zenginlere her şey daha iyi ya. Adamlar God konsol alıyorlar. Ben niye donuyorum ya? Elimde meşale var. Donmamam lazım benim. Ben bunun envanterine yerine atayım. Uyandığında kuşandırırım. Etrafta tehlikeli bir canlı olmamasına çok dikkat edin. Evet, bu evcilleştim, ben geliyorum. Normal et ile de 68'den 79'a evcilleşti. Bunu belirtmek istedim, evet. Gençler bana donuyorsun diyordu. Donduğum için canım çok azaldı gördüğünüz gibi. Şimdi kendime bir deri zırh çektim. Gerçekten işe yaradı. Arkamızda Diplo var. Bu yüzden. Bu sallanmalar. Yapamadığım bir şey, şunu da yapayım. Lif. Bu arada lif için şu alet çok güzel bir şey. Mutlaka bununla kasmanızı, ya bunu yapmanızı öneriyorum. Neredeyse sabah oldu. Sabah oldu dırının dırını. Akşam oldu dırının dırını. Penceremde dırını dırını. Neyse. Tamamdır. Bu kalkacak şimdi. Kalkmasını da çekebileyim.
Diye şey yaptım. Şimdi benim Argent'ım ölmüştü. Bu Argent benim için güzel oldu. Bu arada Argent'ımı Griffin öldürdü. Evet. Aynen. Rex gördüm. Argent'la oraya gittim. Rex evcilleştiriyordum ki Rex'in olduğu yerde Griffin varmış. Beni öldürdü kendisi. Gidiyor. Benimki evcilleşmek üzere. Bu arada hiç narkotiğe gerek yok. Eğer düşük bir level evcilleştirecekseniz ben şu anda rahat ve kolay modda oynuyorum bu seriyi. Bu sayede evcilleştirebiliyorum böyle. Bu arada bu size çektiğim seri değil. Evet. Bu seriyi böyle yapabilirim yani. Belki de Doedicurus, başka güzel dinozorlar evcilleştirebiliriz. Dediğim gibi 5 like gelmesi lazım. Evet, çok az kaldı gördüğünüz gibi. Birazdan kalkacak. Sonra ben bunu eve doğru süreceğim. Özelliklerini göstereceğim ve videomuzu bitiririz öyle. Hadi bakalım. Evet, yaşasın, yaşasın, yaşasın. Tamamdır. Rengi çok iyiymiş. Benimki sadeydi, benimkinin rengi. Tamamdır. Ben bunu eve götüreyim. Hemen geliyorum. Zaten yakın. Evet, neredeyse geldim diyebilirim. Ev hemen şurası. Hemen inelim ve kendimizi öldürelim. Çünkü canım çok az şu anda. Zibilyon tane et yiyerek bunu gerçekleştirebilirim. Çünkü bu -5 can veriyor ve -5 can vere vere kendimi öldürebilirim. Susuzluğum, musuzluğum, bir sürü şeyim var ve canım az. Bu canın olması çok uzun sürer. Ölüyorum. Evet. Öyle tipine bakarak ölelim şunun. Kartal akbaba havasında bir dinozor. Gördüğünüz gibi. Ya zaten tüyleri müyleri de şöyle göstereyim. Birazdan buna bakacağız. Tamamdır. Hadi. Hadi dostum kalk hadi hadi. Çok boş yapma.
Tamam, Argent'ımız orada. Şunu alalım. Evet, böyle. Normal vuruş. Böyle. Yerdeyken vuruş. Böyle. Dur ben bir zırhımı giyeyim. Zırh. Tamam. Şimdi uçalım. Dur, yürümesi böyle. İşte. Şimdi bu en hızlı gidebildiği hız. Oha, bu Bronto hala burada bayılmış bir şekilde duruyor mu lan? Oha, Bronto hala burada duruyor. Tamam, ben bu Bronto'yu öldüreyim. Buna da seviye kasmış oluruz. Bu benim 22 level'lık Rex'imi öldürdü. Ya bu yüzden size demek istediğim şey şu. Yani demek isteyeceğim şey. Rex'le Bronto'ya dalmayın. Bu arada bir şey yedikten sonra can rejenerasyon mu denir? Hızlı can doluyor. Böyle bir özelliği de var. Nereye fırladı ta ya? Şuna bak, boynu şekilden şekle girdi. Toplayalım eti. Level da atladı. Ben buna hız vereceğim. Tamamdır. Havada vuruşunu gösterdim. Şimdi öncelikle bir ayarlarımı göstereyim sizlere. Eğer dinozorların şeylerini kullanmak istiyorsanız kontrollerden şu şekilde yapmanızı öneririm. Yani dokunma hassasiyetini istediğiniz gibi falan yapabilirsiniz de. Tamam. Şimdi sol kısımdan parmağımı oyun kastı. Parmağımı yukarıya doğru götürdüğümde şöyle bir şey oluyor. Bu normal vuruş diyebilirsiniz ama değil. Şimdi göstereceğim. Şimdi bu bir dodo kuşu. Ve ben bunu o dediğim hareketi yaparak ayağımı alabiliyorum. Ve bunu öldürebiliyorum havada. Bu şekilde Raptor'u da alabiliyorsunuz. Dur bakayım Baryonyx'i alabiliyor muymuş? Kendi dinozorlarınızı alıp bir yere de taşıyabiliyorsunuz. Mesela Saber. Evet, suya girince gidiyor. Mesela Sabertooth falan taşıyabilirsiniz. Bakayım Baryonyx'te taşıyabiliyor muymuş? Onu bir görmek istiyorum şu anda.
Alozor taşıyamıyordur. Tamam, Allosaurus taşıyamıyor. Evet, Baryonyx de taşıyabiliyormuş. Baryonyx taşıyorsa Pulmoscorpius taşır. Evet, taşıyor. Ama kendi hayvanınıza vuramıyorsunuz tabii ki. Evet, evin içine girdi abi. Artık evimin içinde bir akrep var, görüyorsunuz. Çok büyük hayvanları tutamıyorsunuz ama belli hayvanları tutabiliyorsunuz. Gerçekten iyi bir dinozor kendisi. Özelliklerini de gösterdiğime göre şöyle bir hareket yapmak istiyorum. Evet, videomuz bu kadar olsun. Sizleri çok çok seviyorum. Bugün sizlerle birlikte Argent evcilleştirmeyi ve Argent'ın özelliklerini gösterdim. Bu tarz videoların gelmesini, evcilleştirme videolarının gelmesini istiyorsanız bu videoya 5 like atarsanız gelecek. Çok hızlı konuştum. Evet, sizleri çok çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye, goodbye, see you, bye bye, goodbye, see you, bye bye, goodbye, see you. Remix bitti. Oh yeah.